Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi, gurbetçi yoldaşlarım, kıymetli kardeşlerim. Almanya'da yaşayıp da iznini yurt dışında geçiren herkesin aklında ya yolda başıma bir şey gelirse endişesi vardır. Hele ki o kaza Almanya sınırları dışında, örneğin Türkiye'de veya başka bir Avrupa ülkesinde gerçekleştiyse, aracın geri getirilme süreci bir kabusa dönüşebilir. Bugün ele alacağımız konu tam da bu. Yurt dışında kaza yaptığınızda aracınızın Almanya'ya geri getirilmesi ne kadar sürer? Bu süreçte nelerle karşılaşacaksınız ve bürokratik engelleri nasıl aşarsınız? Tecrübemize güveniyorsanız ve bu tür hayati rehberlerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dostlar, bu sorunun tek bir net cevabı yok. Süre, kazanın nerede olduğuna ve sigorta poliçenizin kapsamına göre büyük ölçüde değişir. Ancak size tecrübeyle sabit bir yol haritası sunacağım. Kaza anı ve ilk adımlar. Öncelikle kaza anında yapmanız gerekenler geri getirme sürecinin süresini doğrudan etkiler. Kaza yerinde mutlaka Polizeiprotokoll dediğimiz polis raporunu tutturun. Eğer kaza Avrupa Birliği üyesi bir ülkede olduysa Avrupa Kaza Raporu, Europäischer Unfallbericht doldurulmalıdır. Bu belgeler sigorta şirketinizin süreci başlatması için elzemdir. Sigorta süreci ve geri getirme kararı. Kaza sonrası derhal Alman sigorta şirketinizi arayın. Eğer Vollkasko, tam kasko sigortanız varsa, aracın onarımı veya geri getirilmesi konusunda sigorta şirketiniz yetkilidir. Sigorta şirketi hasarın boyutunu değerlendirir ve iki seçenekten birini seçer. bir. Yerinde onarım. Eğer hasar küçükse ve onarım maliyeti makul düzeyde ise sigorta şirketi aracı kaza yerinde onarmanızı talep edebilir. iki. Geri getirme, rückführung. Eğer araç kullanılamaz durumdaysa veya onarım maliyeti aracın değerine yakınsa, Totalschaden, sigorta şirketi aracı Almanya'ya geri getirmeye karar verir. Geri getirme süreçleri, A B için ve A B dışı. Burada büyük bir ayrım var. Avrupa Birliği içinde, örneğin İtalya, Avusturya, geri getirme süreci nispeten hızlıdır. Sigorta şirketinizin anlaşmalı olduğu çekici hizmeti, Schleppdienst, aracı bir ila iki hafta içinde Almanya'daki anlaşmalı servise ulaştırabilir. Bürokrasi azdır, gümrük işlemleri yoktur. Avrupa Birliği dışında, örneğin Türkiye, Sırbistan. İşte asıl karmaşa burada başlıyor. Eğer aracınızla Türkiye'ye girdiyseniz gümrük mevzuatına tabisiniz demektir. Geri getirme süreci üç ila altı hafta sürebilir, hatta bazen daha uzun. Neden mi? Gümrük işlemleri, hasarlı aracın Türkiye'den çıkışı için gümrük çıkış belgesi veya benzeri evraklar gerekir. Sigorta şirketi bu süreci yönetir ancak yerel gümrük prosedürleri zaman alıcıdır. Lojistik ve taşıma. Sigorta şirketinin uluslararası taşıma için uygun bir çekici bulması ve güzergahı planlaması gerekir. Özellikle yaz aylarında yoğunluk nedeniyle bu süreç uzayabilir. Ekspertiz süreci. Sigortacı aracı geri getirmeden önce yerel bir eksperin hasar raporunu talep eder. Bu raporun hazırlanması ve Almanya'ya iletilmesi de zaman alır. Geri getirme süresini kısaltma yolları ve bürokratik tüyolar.
Sigorta iletişimi. Sigorta şirketinizle sürekli iletişimde kalın. Telefon görüşmelerini kaydetmeden kritik yazışmaları e-posta veya faks yoluyla yapın. Böylece elinizde kanıt olur. Randevu yoksa ne yapılır? Eğer sigorta şirketi süreci yavaşlatıyorsa onlara bir son tarih, Frist, verin. Eğer bu tarihe kadar aksiyon almazlarsa yasal haklarınızı kullanabileceğinizi belirtin. Sözleşme detayları, poliçenizde Rücktransport, geri taşıma ve Mietwagen, kiralık araç hakkınızın olup olmadığını kontrol edin. Kaza sonrası kiralık araç hakkınız varsa bu süreyi kiralık araçla idare edebilirsiniz. Sonuç ve uyarı. Dostlar, yurt dışında kaza sonrası aracın Almanya'ya geri getirilme süresi en iyi ihtimalle bir hafta, en kötü ihtimalle altı haftaya kadar uzayabilir. Bu süre zarfında sabırlı olmanız ve bürokratik evrakları eksiksiz tutmanız gerekiyor. Unutmayın ki burada anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır. Her vaka sigorta poliçenizin detaylarına, kaza yerinin mevzuatına ve hasarın boyutuna göre farklılık gösterebilir. Eğer bu süreç size karmaşık geliyorsa risk almadan profesyonel destek almanız en doğrusudur. Açıklama kısmındaki uzman partnerlerimizin linklerine tıklayarak durumunuza özel danışmanlık alabilirsiniz. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.